Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Bugün sizlerle 4 Mayıs AYT denemesinin geometri sorularını çözeceğiz. 31. sorumuzla başlayalım. Yarıçapı 30 birim olan dairesel ayna. Yani benim yarıçapım 30 birim olacak. Aynı şekilde OB'de 30 birim. Merkezinden 15 birim uzaklıkta AB kirişi boyunca kesilip küçük parça atılarak şekildeki görüntü elde ediliyor. Ayna camının çevresini sormuş. Ayna camının çevresi AB yayının uzunluğu ile AB kirişinin toplamına eşittir. İlk olarak burada 90'ın karşısı 30, B açısının karşısı 15, yarısı. O zaman burada 30, 60, 90 üçgenini elde etmiş oluruz. Aynısı A açısının için de geçerli. 30, 60, 90 üçgenlerini elde ettik. 30'un karşısı 15 ise 60'ın karşısı 15 kök 3 birim olacak. Aynı şekilde A'daki üçgen için uygulayabilirim. O zaman AB kirişinin uzunluğu 30 kök 3 oldu. Geldik AB yayının uzunluğunu bulmaya. İlk önce merkez açımız 240 derece olacak. O zaman AB yayının uzunluğu 2 pi r çarpı alfa bölü 360 ile buluyorduk. Burada da sadeleştirmelerimizi yaparsak 40 pi gelecek. O zaman bu ayna camının çevresi 30 kök 3 artı 40 pi olacak. O da A şıkkıdır. 32. soruda analitik düzlemdeki A noktasının x eksenine göre simetriği B. A noktasının x eksenine göre simetriğini alırken x'i sabit kalıyordu. Y'nin işaretini değiştiriyorduk. Ve A noktasının y eksenine göre simetriği de C. Bu kez x'in işareti değişiyor, y'si aynı kalıyor ve benden BC arasındaki uzaklığı istemiş. BC doğru parçasının uzaklığı kök içerisinde x'lerin farkının karesi artı y'lerin farkının karesi şeklinde bulunuyordu. Burada da 4 artı 2'nin karesi gelecek. Yani 4'ün karesi artı 2'nin karesi gelecek. Kök 20 geldi. O da BC doğru parçasının uzunluğu 2 kök 5 yani C şıkkı olur. 33. soruda taban yarıçapı 6 cm, yüksekliği 4 cm ve merkez açısı da 120 derece olacak şekilde dik silindir, dairesel dik silindir şeklindeki pasta diliminin taban hariç tüm yüzeyini kaplamak için en az kaç santimetre karelik malzemeye ihtiyaç vardır? İlk önce bu Kesildikten sonra görünen iki tane yüzeyim dikdörtgen şeklinde olacak ve bu dikdörtgenlerin alanları 4 çarpı 6'dan 24 santimetre kareye eşit olacak. Yani 24 artı 24'ten 48 santimetre kare buradaki dikdörtgenlerden geldi. Üst yüzeyi için ise bizim üstteki dairenin 120 derecelik kısmı lazım. O zaman üst yüzey alanı eşittir. Yarı çapımız yine 6. Pi r karenin 360'ta 120'si lazım. Buradan da sadeleştirirsek 12 pi gelecektir. Geldik yan yüzeyler için. Yani burada bizim resimde göremediğimiz ama pastanın yan yüzeyi için bu da silindirin yanal alanından gelecektir. Silindirin yanal alanı, buraya yan yüz diye yazıyorum. Taban çevresi çarpı yüksekliğin yine 360'ta 120'si gerekecek. Yine burayı sadeleştirirsek buradan da 16 pi gelecek. Bizden pi yerine 3 alınız demiş. O zaman pi yerine 3 yazarsam burası 36 santimetre kare. Pi yerine 3 yazarsam 48 santimetre kare gelecek. O zaman toplam malzeme 24 artı 24 artı 48 artı 36'dan 132 santimetre karelik, yani D şıkkı olacak şekilde gelecek. 34. sorumuzda G ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezimiz kenarortayların kesişim noktasıydı. O zaman zaten D noktası BC'nin orta noktası olduğu için ben A ile G'yi birleştirdiğimde D'ye kadar doğrusal olacak şekilde ilerliyormuş. O zaman burada G ağırlık merkezinin özelliğinden GD 4 birimse AG 8 santimetre olacak şekildedir. Ve benden bu üçgen alanı istemiş. Soldaki üçgenin alanı ile sağdaki üçgenin alanı birbirine eşit olacaktır. O zaman alan ABC üçgeni eşittir 2 çarpı alan ADC üçgeni diyebiliriz. Buradan da alanımızı bulacak olursak sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı sin 120 gelecektir. Burada da 72 çarpı sin 120 de Kök 3 bölü 2'ye eşit. Buradan 36 kök 3 yani D şıkkı gelir. 35. soruda kesik koni biçimdeki abajurun hacmini sormuş. Bir de burada 5 birim demiş ama şurası 4 olacak. Şekildeki doğru olacak. Kesik koninin hacmi elbette ki benzerlikten bu şekilde uzatarak konini tamamlayıp bulabilirsiniz. Ya da kesik koninin hacminden eşittir deyip pi çarpı yükseklik bölü çarpı ben alt tabandaki yarıçapa R1, üst tabandaki yarıçapa R2 dersem R1'in karesi artı R2'nin karesi artı R1 çarpı R2'den de kesik koninin hacmini bulabilirim. O zaman burada yüksekliğimize H dediğim yerde 6 birim olacak. 6 bölü 3 çarpı 6'nın karesi artı 4'ün karesi artı 6 çarpı 4'ten de 2 pi çarpı 36 artı 16 artı 24. Buradan da 2 pi çarpı 76 gelecek. Bu da 152 pi yani B şıkkı olacaktır. 36. soruda ABC dik üçgenin ağırlık merkezi G noktasıdır. AB AC'ye dik olacak şekilde BC üzerinden bir D noktası alıyormuşuz ve AD de BC'ye dik olacakmış. O zaman ben buradan bir dik indiriyorum ve bu dikme ayağım D noktası olacakmış. Devam edelim. AD üzerinden de bir E noktası alıyoruz ve ağırlık merkezinde çizmemiz gerekiyor. G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezimiz de şurası olsun. G noktası da burası. Ve ben bu E noktasını neye göre çiziyormuşuz? GE AD'ye dik olacak şekilde. Yani burası da E noktası oldu. Sonra devam edelim. DC 27, ED de 3 birim olacakmış. İlk önce ağırlık merkezinin özelliğinden burası K ise 2K şeklinde olacak. EG DC'ye paralel oldu 90'lardan dolayı. O zaman bu benzerlikten şu içerideki benzer üçgenlerden 2K'ya K, burası AE 6 birim oldu. Daha sonrasında AD BC'ye dik olduğu için dikten dik inmiş oldu. Öklit uygulayabiliriz. Yani AD'nin karesi eşittir BD çarpı DC diyebiliriz. Buradan 9'un karesi eşittir BD çarpı 27 gelecek. Bu durumda da BD 3 birim oldu. BD 3 birim oldu. Peki ağırlık merkezinin özelliğini kullanalım. Ağırlık merkezi demek tanımından kenarortayların kesişim noktası. O zaman bu kenarortay G'den gelen doğru parçası kenarortay olması lazım. BC'nin tamamı 30 birim oldu. Kenarortay iki eşit parçaya böleceği için 15 ve 15 olarak bölmesi gerekiyor. Daha sonrasında EG'yi istemiş. Az önceki benzerliği bir daha kullanıyoruz. O zaman 2K'nın 3K'ya oranı EG'nin 12'ye oranına eşit olacak. Burada da sadeleştirmelerimizi yaparsak EG 8 birim yani D şıkkı olacaktır. 37. soruda İsa'nın evi dereye 100 birim uzaklıkta. Evinden çıkan İsa dereden su doldurduktan sonra dereden 60 birim uzaklıkta ineğe su verecektir diyor. Ve ev ile ineğin bulunduğu noktaların dereye çizilen dik çizgi arasındaki uzaklık 300 birim olduğuna göre yürüdüğü toplam yol en kısa. Şimdi böyle sorularda yapacağımız işlem, şuradaki noktamız sabit değil. En kısa dediği için oradaki noktayı biz belirleyeceğiz. Şöyle yapalım. Bu ineğin uzaklığının aşağıda simetriğini alıyoruz. Yani 60 birim olacak şekilde aşağıda. Ve evin en kısa dediği için doğrusal olarak alıyoruz ve bir üçgen oluşturuyoruz. Bir dik üçgen. Burası 60 birim, 300 birim ve burada bir dik üçgen oluştu. Benim aradığım ise bu hipotenüs oldu. Peki buradaki üçgenim hangi üçgenimiz? 160, 300, x üçgeni. Bu bir özel üçgenin katıdır. Burası 8'in 20 katı, 15'in 20 katı, 8, 15, 17 üçgeninden 17'nin 2 katı yani 340 birim olacaktır x. O da E şıkkı. 38. soruda analitik düzlemde iki farklı çember vermiş ve bu çemberler arasındaki en kısa uzaklığı soruyor. İlk önce bu çemberleri düzenleyecek olursak birinci çemberim x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 4. İkinci denklem ise x eksi 4'ün karesi artı y eksi 6'nın karesi eşittir 4 şeklinde oluyor. O zaman birinci denklem ile verilen çemberin merkezi 1'e 2, yarıçapı 2 oldu. Buna M1 diyelim. İkinci merkezin çemberi ise merkezi ise 4'e 6, yarıçapı yine 2 oldu. Bunlara da R1 ve R2 diyelim. Şimdi merkezler arasındaki uzaklığı hesaplayacak olursak merkezler arasındaki uzaklık Kök içerisinde x'lerin farkının karesi artı y'lerin farkının karesi şeklinde bulunacak. Burası da 5 birim geliyor. Merkez arasındaki uzaklık yarı çapları toplamından büyük olduğu için bu iki çember birbirine teğet ya da kesişim olmayacak. O zaman merkezler arasındaki uzaklıktan M1 ve M2 diyecek olursak yarı çaplarını çıkarırsam iki çember arasındaki en kısa uzaklığı bulmuş oluruz. O zaman 5 eksi yarı çapları toplamı da 4 birim. Bu iki çember arasındaki en kısa uzaklık 1 birim, yani A şıkkı olacaktır. 39. soruda hemen bu sol tarafta görünen bir de yere dik durumu diyor HL direğinin, yani buralar 90 derece olacak şekilde. Sol taraftaki özel üçgen 30-60-90 üçgeni oluşturur. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3 olacaktır. HBL bölgesinin alanını istemiş. Bu bölge bir dik üçgen. Bu dik üçgenin alanı HBL dik üçgeninin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2'den gelecektir. Benim ihtiyacım olan uzunluk HB uzunluğu. Bunu da Pisagor'dan 4 kök 3'ün karesi artı x kare eşittir 13'ün karesi. Buradan x kare eşittir 169 eksi 48'den 121. O zaman x yani HB dediğim uzunluk 11 birim oldu. Yerine yazacak olursak alan formülünde 11 çarpı 4 kök 3 bölü 2'den alanım 22 kök 3 birim kare geldi. Yani C şıkkı. 40. sorumuzda ABC üçgeni ile AC ve EC doğruları veriliyor. Eşitlikler ve 6 birim sırasıyla AC doğrusunun eğimi eksi 4 bölü 3, EC doğrusunun eğimi de eksi 1 bölü 2 olarak verilmiş. AC doğrusunun eğimi, eğim açısı sağ üst taraftaydı. Eğimi eksi 4 bölü 3 ise bunu 180'e tamamlayan açının eğimi, daha doğrusu tanjantı 4 bölü 3 olacaktır. O zaman AO bölü OC tanjanttan 4 bölü 3 eşit olacak. Burada OC zaten 6'ya eşit. O zaman AO uzunluğu da 8 birim uzunluğunda olacak. Burası 0'a 8 noktası olacak. Daha sonrasında o zaman ben E noktasından da bir dik indirirsem AO 8 birimse E'den indirdiğim dikin uzunluğu E orta nokta olduğu için 4 birim olacaktır. Daha sonrasında bir de EC doğrusunun eğimini veriyor. EC doğrusunun eğimi de eksi 1 bölü 2 idi. Yine bunu 180'e tamamlayan açının tanjantına bakacak olursak bu kez bunun tanjantı da 1 bölü 2 olacak. 180'e tamamlayan kısmına baktığım için. O zaman E'den indirdiğim dik ve komşu. Karşı bölü komşudan buraya da ben A diyecek olursam 4 bölü şurası da 6 birimde A artı 6 eşittir 1 bölü 2 olacak. Ben buranın uzunluğunu A, o zaman burası eksi A oldu. Buradan A eşittir 2 birim gelir. Bu nokta eksi 2 noktası oldu. Yine E'nin orta nokta olması ve E'den indirdiğim dikin AO'ya paralel olmasından dolayı burası E'den indirdiğim dik orta taban olacağı için burası 2 birimse yine eşitlikten dolayı 2 birim olacak. O zaman B'nin apsisi eksi 4 oldu.